Evet, şurada seçimlere altı yedi ay gibi kısa bir zaman kaldı. Ee, birçok zaten parti de artık adaylarını açıklamaya başladılar. E işte bu arada tabii partiler seçime güçlü girmek istiyor. E, güçlü girmek isteyen partiler efendim işte yönetimleri e, revize ediyorlar e, veya işte değiştiriyorlar. Yani il başkanlarını değiştiriyor, ilçe başkanlarını değiştiriyorlar, yönetim kurullarını değiştiriyorlar. E, güzel. E, baktık Adana'da birçok parti e, şu an başkanlarını değiştirmiş durumda. E, belki bundan sonra da başkanlar değişecek. E, hayırlısı olsun diyelim. Fakat yani şuna dikkat edelim arkadaşlar. E, siyaseti bilmek lazım. Halka inmek lazım. Yani oy almak için el sıkmak lazım. E, birebir halkla iç içe olmak lazım. Onların dertleriyle dertleşmek lazım. Bunları yaparsanız başarılı olursunuz. Veya bunları yapacak arkadaşları başa getirin. Yoksa arkadaşı başkan yapmışsınız. E, bakıyorsunuz birilerinin dümen suyuna girmişse veya siyaseti hep böyle sırça köşkte takip etmişse e, yine orada bir başarı elde etmek söz konusu olamaz. Bunlara dikkat edelim. Yani başkan olmak için başkan olunmaz. Çalışmak için başkan olunur. E, başkan da yani başkan da başkanlığın zevkini çıkartmak için, başkanlığın efendim nimetlerinden faydalanmak için oraya gelmişse e, yine seçimden e, sonra yani başkan bütün teşkilatı efendim e, toplayıcı, birleştirici ve çalıştırıcı olması lazım. Çalışırsanız kazanırsınız. Çalışırsanız başarılı olursunuz.